Ben varım ya Resulullah. İslamiyet'in ilk yıllarında Hazreti Hatice'nin bütün serveti Mekke'nin ileri gelenlerine verilen ziyafetlerle eriyip gidiyordu. Allah Resulü onları davet ediyor, yediriyor, içiriyor ve bu arada acaba onlara İslam'a dair bir şeyler anlatabilir miyim diye durmadan didiniyordu. Ama nedense bir türlü ona inanan olmuyordu. Böyle meclislerden birini Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Yeni Allah Resulü Mekke büyüklerini ve yakınlarını evine davet etmişti. Yemekler yendi. Bir ara Allah Resulü konuşmaya başladı. Kendisinin hak peygamber olduğunu ve en yakınları olarak onların kendisine yardımcı olmaları gerektiğini anlattı. Sözünün sonunda da bu mevzuda içinizde bana yardımcı olacak yok mu dedi. Ben o gün henüz 7 yaşlarında soluk yüzlü, sıska bünyeli bir çocuktum. Elimdeki testiyle su dağıtıyordum. Allah Resulü'nün sözlerine kimse karşılık vermeyince dayanamadım. Testiyi bırakarak ben varım ya Resulullah dedim. Allah Resulü bu teklifini 3 defa tekrar etti. Her defasında da benden başka cevap veren olmadı.